Kestane, kestane dediğim kış eğlencesi. Sobada çıtır çıtır ne güzeldir yemesi. Amasya elmasıyım, meyvelerin başıyım. Al sarı yanağım var, beni yersen kan yapar.
Yanır ayazına, renk renk görünür dalında. Kirazdır en sevdiğim yemiş, bayramdır bu meyveler bana ve arkadaşlarıma.
Kuşburnu, yol kenarları ormanlar, en çok bulunduğum yerler. Yabani bir meyveyim ben, adıma kuşburnu derler.
Rengi güneş gibi, tavşanlar bilir işi. Havuç yiyin arkadaşlar, tadı da şeker gibi.
Böğürtlen, marmelatım, reçelim, konservem çok meşhurdur. Bence C vitamini ayrıca demir boldur.
Portakal tatlı serin, başıdır yemişlerin, onda güneşin rengi parlar gibidir sanki.
Salatalık, uzun yeşil salatalık. Onu görünce hemen aldık. Kahvaltılara onunla güzel bir lezzet kattık.
Armut, armutu unutmayın, onu da baştan sayın. Ne güzeldir kokusu, içi dolu ballısı.
Badem, nefistir tatlı cinsim. Kat çerezdir insanlara, ezmemde kullanılır. Katıyı tatlıya.
Kayısı, Malatya kayısı, yemişlerin nazlısı, pestil de yapılır, yiyenler pek bayılır.
Çilek, çalılıkta ormanlarda, bahçelerde, çayırlarda, yetişirim çeşit çeşit, satılırım pazarlarda.
Tatlı aydın inciri, pek güzel iri iri, hurma alma incir al, ağzına aksın bal.
Nar, çiçek olur açılırsın, mercan gibi saçılırsın. Hastaya nar solunulmaz, şurubuna doyulmaz.
Ispanak, sebze deyip kanmayın, ıspanaksız kalmayın. Kışın yiyin bol bol, böyle kısa kalmayın.
Kavunu kokla, o tadına hayran kal. Kırk ağacın kavunu bir değil on tane al.
Muz, çikiteye aldanma, anamurdan şaşma. Yerli muz en güzeli, mutlu eder yiyenleri.
Yaz gelince ilk önce patlıcan yemeli bence. Hem sağlıklı hem lezzetli, pişir pişir patlıcan ye.
Dut, uzun saplı bir meyveyim, tazeyken yenilerim, kurutulmuşum lezzetli, yiyene kuvvet veririm.